Yan karın ve low handle'larımız için olan video işte şu anda burada başlayacak. on dakikalık bir egzersiz olacak. Her kırk saniyede bir yirmi saniye bekliyor olacağız ve bunun için bize gerekli olan tek şey matimiz. Ve sırt üstü yatarak başlayacağız. İlk kırk saniyelik egzersizimizi gösteriyorum. Bir bu tarafa doğru uzuyor olacağız, bir diğer tarafa doğru. Bunu toplamda kırk saniye yapacağız. Hazır ve başlıyoruz. İyice uzanın. Sanki topuklarınıza değecekmiş gibi. Ama topuklarınıza değmek için ayaklarınızı lütfen ekstra kendinize doğru çekmeyin. Mümkün olduğu kadar siz ona doğru uzanın ve başınız hep karnınıza doğru bakıyor olsun. Yani gözleriniz, baş yukarıda. Yanlarınıza doğru tam esnediğinizden emin olun. Böyle bir dönüşler lütfen yapmayın. Olduğunuz düzlemde yandan yana doğru iyice uzayın. Çok az kaldı. Sabredin. Uzun nefesler alıp uzun nefesler verin. Ve dinleniyoruz. Bir sonraki hareketimizi göstereceğim. Burada diz yandan yana doğru gidiyor olacak. Bunun için kollarımızı yana doğru açıyoruz. Avuç içlerini yerleştirin. Omuzlarınızın yerden kalkmadığından emin olduğunuz yere kadar gitsinler. Hazır ve başladık. Baş hep yukarıya doğru baksın. Bu arada genelde bu yanlar ve karın daha çok şeker ve karbonhidrat bölgesi. Tabii ki bu egzersizleri biliyorsunuz ki üç sette yapabilirsiniz. Önemli olan biraz karbonhidratı ve şekeri de hafif azaltıyor olmanız. Tam kesmek doğru değil. Ölçülü ve kıvamında iyi olmak her şey biliyorsunuz ki en önemlisi. Azıcık kaldı. Omuzlarınızın yerden kalkmadığı seviye önemli. Unutmayın bu, bu egzersiz için en önemlisi ve dinleniyoruz. Uzun nefesler alıp verin. Bir sonraki hareketim bir yana doğru uzuyor olacağım ama olduğum yerden bu değil de buradan hep yan ve gidip gelme yapacağız. Tek bir taraf başladım ben o arada gösterirken. Uzun nefesler alıp verin. Başınız hep ellerinizde olsun. Hep onu takip edin. Çünkü daha yukarıya doğru bakıyor olduğunuzda boynunuzda bir ağrı olacak. Uzun nefesler alıp verin.
Çok çok az kaldı. Ve dinlenirken diğer taraf için hazırlığımızı yapacağız. Uzun nefes alın. Uzun nefes verin. Son dinlenmedeki çok az saniyelerimiz kaldı. Hazır. Nefes alın ve verirken kalkıyorum ve başladık. On saniyemiz var. Ve bir sonraki hareketimiz için yan yatacağız. Alttaki kolumuz uzun, üstteki de uzun. Buradan dizimi dirseğime doğru çekip üst bedeni kaldırıp uzatma yapacağım. Bunu da toplamda kırk saniye yapıyoruz. Hazır. Uzun bir nefes al ve ver nefes, başla. Eğer boynunuzda bir ağrı oluyorsa lütfen başınızı yerden kaldırmayın. Dizinizin de yukarıya doğru açıldığından emin olun. Lütfen önden çekmeyin. Ve dinleniyoruz. Şimdi buradaki ikinci hareketime geleceğim. Burada iki bacak kaldır ve indir yapacağız. Eğer rahatsanız kolunuz uzun da olabilir, belinizde de olabilir. Nasıl rahat ediyorsanız burada kaldırın. Ee, ama önemli olan iki kalça kemiğinizin de her zaman karşıya doğru bakıyor olması. Eğer bu dengeyi tam sağlayamam ve yanlarımı çalıştıramam diyorsanız lütfen eliniz de önde kalsın. Hiç sorun değil. Uzun nefesler alıp verin. İki bacağınızın yere tam indiğinden emin olun. Ve başınız yerde kalsın. Her kaldırdığınızda nefes verin.
Ve dinleniyoruz. Bir sonraki hareketimiz plank. Kalça indir, kaldır yapacağız. Hareketi bir tık zorlaştırıyorum. Bunu tabii ki çok iyi yaparız ama omuzunuza dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Omuzdan hep kendinizi yukarıya doğru itin. Öndeki elinizden destek alın ve kalçayı kaldırarak başlıyoruz. Omuzunuz da, e, dirseğiniz tam omuz çizginizde olsun. Benim ayaklarım mat'ten biraz kaydığı için bazen açılabiliyor. Ama siz hareketi yaparken buna dikkat edin. Ve yirmi saniye nefeslenirken dönüyoruz diğer tarafa. İlk hareketimizi hatırlatıyorum. Kol uzun. Buradan kalkış vardı. kırk saniye söylemiştim. Eğer boynunuz daha ağır olduysa başı kaldırmadan da yapabilirsiniz. Hazır ve nefesleniyoruz. İkinci hareketimizi hatırlatıyorum. İki bacak kaldır ve indirdi. Bunu yapacağız. Ufak bir nefes alıp verin. El önde olabilir. Tekrar hatırlatıyorum. Belinizde ya da uzun olabilir. Nasıl rahat ediyorsanız hiç sorun değil ve başladık.
Ve dinleniyoruz. Son hareketimize geleceğiz. Plank. Kalça indir kaldır yaptık burada. Unutmayın. İki bacak uzun. Dirsek tam omuzumuzun altında. Ve elden destek alarak kalçayı başla kaldırmaya. Uh, bugünkü hareketlerimizin de sonuna geldik. Eğer bu beni kesmedi hocam diyorsanız ne yapacağınızı artık biliyorsunuz. İkinci set ve sonra arttırılmış üçüncü set ile egzersizinize devam edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bay bay.